Selam arkadaşlar, bugün sizler için Nutellalı puding tarifi hazırladım. Bu aralar her yerde görür oldum. Sosyal medyada inanılmaz bir akım haline geldi. Ve ben e, tabii ki eksik kalmak istemedim ve güzel bir tarif hazırladım sizler için. Mutlaka izleyin. İyi seyirler. Nutellalı puding için neler gerekli? Gayet az malzeme gerekli gerçekten. Sadece süt, Nutella, az bir miktar toz şeker ve nişasta. Üzerindeki süs içinse Nutella, krema, toz vanilin ve eğer varsa krema sertleştirici. Öncelikle nişastamızı toz şeker ve bir miktar sütle güzelce çırpalım ve bir kenarda bekletelim. Nutella'da zaten yeterince şeker olduğu için ben bir yemek kaşığı toz şeker ilave ettim. Eğer size az geliyorsa iki yemek kaşığı da katabilirsiniz. Ama bence bu tarif tam dengeli. Bence hiç ekstradan toz şeker, hatta hiç katmasanız olur. Bence bu tatlılık oranı gayet iyi oldu. Tavsiye ederim. Evet, güzelce topak kalmayana dek nişastamı sütle açtım. Şimdi sos tencereme Nutella'mı aldım ve e, birazdan ocakta sütle beraber karıştıracağım. Tenceremi ocağıma götürdüm ve şimdi orta ateşte e, sütüm iyice ısınana kadar güzelce e, karıştıracağım. Birazdan, evet, şimdi çırpma telimden destek alacağım. Onunla Nutella ile sütün e, birleşmesini e, göreceğiz zaten. Süt ısındıkça Nutella da eriyecek ve güzel, gördüğünüz gibi kakao gibi bir sütümüz oldu. Şimdi sütümüze e, karıştırdığımız nişastayı biraz yine dibine çökmüştü. Tekrar bir kaşıkla hafifçe karıştırdım ve süt ısınınca bu nişastalı süt karışımını ilave ediyorum ve e, çırpmayı kesinlikle bırakmıyoruz. Aksi takdirde e, topaklar oluşacaktır, dibi e, tutacaktır. O nedenle mutlaka e, çırpmayı kesinlikle bırakmıyoruz ve e, birazdan koyulaşacaktır zaten. Çünkü sütümüzü önceden ısıttığımız için e, nişastayı katar katmaz e, normalde koyulaşıyor. Ben biraz erken kattım nişastamı. O nedenle daha hala cıvık. Ama hiç endişe etmeyin, hemen koyulaşacaktır.
Gördüğünüz gibi, e, inanılmaz derecede koyulaştı. Tam istediğim kıvama geldi aslında. Eğer bu size çok koyu gelirse sekiz yüz milim yerine, e, bir litre sütle de yapabilirsiniz. Aynı nişasta, e, oranını veyahut da nişasta oranını da, e, düşürebilirsiniz. E, ben aynen böyle istedim. Çünkü, e, kaselerime aktardığım zaman belki, e, ters bir şekilde bile servis edeli-, edebilirim diye düşündüm. Ama bu sefer sanırım bardaklarda servis edeceğim. Pudingimin kıvamı gayet koyu olduğu için, e, bir sıkma torbası yardımıyla bardaklarıma, e, aktarmayı düşündüm. E, siz dilerseniz tabii ki kaşıkla da yapabilirsiniz. Ama sıkma torbasıyla daha temiz oluyor, ne derseniz deyin. Şimdi tenceremin dibini de sıyıracağım inşallah spatulamla. Ben tabii ki boş durmadım, dayanamadım daha doğrusu ve, e, <laughs> çırpma telimden, e, ucundan baktım tadına. Müthiş olmuş. Gerçekten o hafif, e, fındık, e, aroması gerçekten böyle arkadan arkadan geliyor. E, inanılmaz güzel oldu. Yani bu tarifi, e, mutlaka, e, tekrar yapacağım. Hatta pastalar için bile güzel bir, e, dolgu olarak, krema dolgusu olarak bile kullanabilirsiniz. Nutella sevenler için gayet güzel bir al-, alternatif olur. Her zaman çikolatalı dolgudan, e, bıkanlar varsa bunu denesinler derim. İnanın sıkma torbasına dokunamadım. Öyle sıcaktı, görüyorsunuz buharları. <laughs> İnanın bana, e, bu işlemde bayağı bir zorlandım diyebilirim. Siz isterseniz biraz bekletin. Hani avucunuzu yakmayın benim gibi. O yüzden çok da temiz bir sıkma şekli olmadı ama olduğu kadar artık. E, biraz arttı. Yani altı porsiyon yapacaktım. Altı buçuk porsiyon olmuş oldu. Az bir dibinde kalmıştı. Onu da, e, yedinci bardağıma sıkmış oldum. Şimdi üzerindeki süs için, e, kremamı çırpacağım. Kremam, e, buz gibiydi. Yani buzdolabından çıkardığım kremayı, e, krema sertleştiricim ve bir paket vanilinle, e, çırptım. Eğer siz bulamıyorsanız, e, krem-, krema sertleştiriciyi hiç önemli değil. Katmasanız da olur. E, bunun sayesinde kremamız çok daha güzel bir kıvama gelecek. O nedenle ben onu kullandım. Siz isterseniz kullanmayın. Şimdi gelelim eğlenceli kısma. Ben kalın bir yıldız ucu tercih ettim kremamı sıkmak için üzerlerine. Sıkma torbama ucunu koydum ve kremayla dolduracağım torbamı ve, e, ucunu keseceğim.
Şimdi kremamı dikkatlice bardaklara e, porsiyonluyorum. Çok güzel bir e, görüntüsü oluyor. Bayılıyorum e, bu tarz e, sıkımlara. E, inanılmaz tatlı oluyor gerçekten. Şimdi bir de üzerine e, Nutella gezdirmek istiyorum. Nutella'nın kıvamı çok koyu olduğu için sanırım bir on beş yirmi saniye mikrodalgada erittim. Görüyorsunuz kıvamını, gayet akışkan oldu. Üzerlerine e, şöyle bir hafif gezdirerek e, süslüyorum. Bir de dolabımda kırık fındığım varmış. Onu da tabii ki kullanmak istedim süs, e, süslemek için. Çok tatlı oldular gerçekten. Misafirlerim bayılacak. Ve gelelim tadım zamanına. Ben yarım porsiyon olanı tatmak istedim. Çünkü dolu porsiyonları inşallah yarın misafirlerime servis edeceğim. Ee, o kadar güzel oldu ki o kremanın dokunuşu, o kırık fındık, o Nutella o kadar uyumlu ki mutlaka deneyin. Misafirleriniz mest olacak diyorum. Bu, bugünlük benden bu kadar. Umarım bu güzel tarif hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki güzel tarifimle görüşmek üzere. Hoşça kalın.